Perfect Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Yani Survival oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben açtım haritayı. Şimdi önce yine tipik bir Minecraft başlangıcı. O güzel şeyler çıktı ha. Şunu da alalım. Şimdi önce ev inşa edeceğiz güzel. Oo, dağlara bakın, dağlara. Ben dağı severim, yüksek yeri. Oralara mı gitsek? Lan çık şuraya. Oo, burası da iyi güzel ya. Ben denizin yanına yapmak istiyorum evi ya. Hem şurada daha demin domuz falan vardı. Keser yeriz. Aha işte. Daha vardır belki. Aynen. Aynen burası güzel. Şöyle odunları kesmeye başlayalım. Belki bu seri çok beğenilirse bu sezondan sonra belki modlu survival çekebilirim. Modlar da var zaten. Belki modlu survival çekerim. Severseniz yorumlarda beğenir, be, belirtirsiniz. Ya buna devam ederim ya da modlu çekerim. Ya ama en az on, on bölüm rahat gider bu. Yani bir aksilik çıkmazsa video programında falan. Fraps'la çekiyorum ilk defa arkadaşlar. İlk defa çekiyorum, daha yeni yükledim. Hem ileriki videolarımızda da göstereceğim Fraps nasıl yüklenir tam sürümünü. Hem Fraps'ı göstereceğim hem de ayarlarını falan da göstereceğim video çekmek için. İleriki bölümlerde yapacağım öyle bir şey. Şöyle kes kes içimiz kurudu ya. Şuralar bir yıkılsın da. Buraya ben ev yapacağım arkadaş. Güzel yer, sevdim. Tamamdır. Bu da bir yıkılmadı gitti. Evet hadi. Oo da bayağı da gidiyormuş ha. Bitti. Bu beyaz odunlarla evin zemini yaparız arkadaşlar.
Karnım da garıl gurul ötüyor ya. Orucuz. Sanırım bugün video gelecek arkadaşlar. Bugün ayın biri. Bugün hemen şimdi çekip yükleyeceğim hemen. Tamamdır. Oo, saplingler düşmüş. Yalnız hava da kararıyor. Bu beyaz odunlarla evinin zeminini yapacağım arkadaşlar. Tamamdır. Bakayım bu oyun nerede? Oyun normalde, tamam. Yani belki istenirse zorlayıcı çeker, çekebilirim, hardcore. Hardcore survival, o elma düştü. Tamam. Bugün idare ederiz herhalde ya. İnşallah yetişir, daha evde yapacağız. Şurayı temizlemek istiyorum. Buraya ev yapacağım çünkü. Kes kes içim kurudu ya. Bitmiyorlar da. Şu yapraklar dökülse de. Kırmak zorunda kalmasam. Tamamdır. Şuraya evimi yapacağım ben ya. Şöyle. Oraya değil lan. Tamamdır. Şuraya da şöyle. Beyaz odunlarla altını yapacağım. Turuncu tahtaları ne yaparım bilmiyorum ya. <laughs> Şu anlık kazmaya gerek yok. Tamam, başlayalım. O domuzcuklar. Belki birine ev arkadaşı yapabilirim. <laughs> Yanıma. Çırak. Diğer bölümde geziye veya madene falan çıkarız. Şöyle şöyle. Saymadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yok, on olsun o. Çift kapı yapalım. Simetri hastalığı var arkadaşlar bende yani. Güzel olması ya, bence simetrik daha güzel oluyor ya.
Şimdi böyle geçici bir ev yapacağım arkadaşlar. Diğer bölümlerde tabi burada kalmayacağız ya. Sadece o bir iki günlük. Yine güzel bir ev yapacağız. Böyle kıytırık ev olmaz. Tamamdır. Çok mu yüksek oldu? Yok. Tam işte. Yalnız burada kum var mı? Varmış. Oh. Oo, can gitti ya. O kadar hızlı da düşmedik. Ay ya öf. Şu yanlış koymayı hiç sevmiyorum ya. Tamamdır. Tamam. Lan hadi kırılın siz de ya. bir, iki, üç. Bitti o da. Tamamdır. Sonra şunun üstünü kapatacağız. Aa. Dur ya, şu, şuradan bir maden açayım da ben de şuradan açayım. Ocak yapmak için lazım arkadaşlar. Allah'ım bu ne ya? Değişik bir şey çıktı. Diorit herhalde bu. Lan taş ver taş. Ne yapayım ben onları? Bana taş lazım. Yine diorit çıktı ya. Ben de şuradan alırım. İnşallah diorittir. Ben bunları diorit diyorum da. Tamamdır. Bugünlük yeter. Şimdi şuradan camlarımızı da yapalım. Aynen dioritmiş bak.
Aa, bundan sonra şey var. Camlar önemli. Oo, bura şeymiş. Heh, tamamdır. Öleceğim, öleceğim, boğulacağım. Oo, güneş batıyor. Sorun. Şu, aa, biz crafting table yapmadık. Şunlarla da yapayım işte. Buraya şöyle. Aha. İskelet sesi. Dur bir tane de kılıç yapayım ben. Bunlardan değil de. Şundan yapayım. Çubuk nerede çubuk? Tamamdır. Şuraya camları koyayım. Şuraya da odun koyayım. Tamamdır. Ha, gelirlerse keserim. Gelmezlerse beni sokmayan yılan bin yaşasın demişler. Ama saldırıya geçerlerse affetmem. Ay Allah'ım. Aa, bu acıkmadık da biz ya. Hiç yemedi. Acıksaydım şuradaki domuzları kes kesecektim zaten. Ya ıı. İstemeyerek yapıyorum ya. Ana, oh iyi. Bir an F P S düştü. Şeyler nerede? İskelet sesi geliyordu. Allah Allah. Şimdi şöyle. Tam oldu ha. Şş.
Burası da böyle oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek kapı olacak şurada. Tamamdır. Şunu şöyle koyalım. Aman yanlış koymayalım. Bir de onunla uğraşmayalım yani. Oy, ne oluyor lan? Aa, bitti. Hadi lan çabuk. Oy, dur şuraya şey yapalım. Toprakla ev birleşik olmasın. Sevmiyorum öyle. Aman tanrım dedim. Tamamdır. Ya bu ne biçim kasmadır, ne oluyor arkadaş? Tamam. İnşallah bu gece tamamlarız, yoksa başımız dertte. Oo, on sekiz on yedi F P S. Kendine gel be. Ne oluyor? Var ya, tek ışık kaynağımız şu. Böyle iyi olmuş mu ya? Değişik olmuş. Sonradan düzeltiriz ya. Hadi beşinciyi de ver, beşinciyi. Tamamdır. Ben aydınlık ev severim arkadaş. Her taraf cam olsun. Kaç tane kalmış? Oo. Toplam beş tane. bir, iki, üç, dört. Yetmeyecek ya. Şuraya gideyim ben. Vallahi kılıcım da var, keserim ha gelirseniz.
Ay orayı yapmayacaktı. Şuraya odun koy. Heh. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Abi ömrüm çürüdü ya. Tamamdır. Delik deşik ettik bütün kumları. Yetmezse de gelirim zaten. Şuradan gir. Şöyle yapayım ki hiç giriş imkanları olmasın. Oo, iskelet var şurada. Aa, bu ses nedir ya? Uçak geçiyor. Ses geliyor mu bilmiyorum da. Ver üçüncüyü ha. İşte bu. Daha rahatladım şimdi. Gelme imkanları kalmadı. Ha bak burada bir tane boş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane lazım. O iyi. Tamam, yetiyor. Bu geceyi de atlatacağız. Ben şurayı kazıyım da şu altın beyaz toprak şey yapalım. Toprak evde kalmayacağız herhalde. Ahşap parke yapalım. Kaz babam kaz. Evin içinde ot var ya. Oy, ne oluyor lan? Oo, Minecraft'a bak. Uçan şeyler var. Aa, geldi bizim. Çekil lan. İyi gitti. Gitmese de belki ev arkadaşı yapardım ya. Oo, ha. Şey bitmiş.
Dur şunun yerine. Oy, sabah doluyor, iyi. İlk günü atlattık. Oo, heh, güzeldi. Şuraya da koy, şuraya da. Değil mi? Şu akasyaları koy. bir, iki, üç tane var. üç tane lazım. Oy oy. Tahtayla kaplayalım. Eğer serinin devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ve videoların daha hızlı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like atın, güzel bir şey. Bizi sevindiriyorsunuz yani. Like, beğen, beğeni gelince biz seviniyoruz arkadaşlar. Yaptığımız şeyler beğen, beğen, beğenilmiş diye. Like atmak güzeldir. Bizi sevindiriyorsunuz. Şimdi hemen videoyu renderlayıp şeye, YouTube'a atacağım hemen. Bugün gelir büyük ihtimalle video. Dön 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 dön. Anam. Ha, oh iyi koymadı ya. Koymadı ya. Olmuş mu? altı tane yapmış. Camları da koyalım. Tamamdır, evimiz halloldu. Güzel evim. Dur şuraya da chest vardı bende. Chest nerede? Chest nerede lan? Abi chest yok. Heh. Oy. Ya resmen bakan körüm ya. Baksana kocaman chest'i göremedik. Chest'i nereye koysam? Nereye koyayım? Şuraya koyayım chest. Şuraya boşaltayım içindekileri. Bir gün de dikeriz şu fidanları. Dın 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 dın. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Camlar dursun, elmayı ver. Stick'i ver. Tahtayı ver. Şunu da ver. Tamam. Dursun bunlar. Şimdi ne yapsak acaba? Ne yapsak acaba? Biraz daha odun keselim bence. Madeni diğer bölüm yapacağım arkadaşlar. Yani diğer bölüme de bir şey kalsın.
Tamamdır. Maden diğer bölüm. Tamamdır. Biraz daha odun keselim. Oy, ay. Ne yapıyorsun kardeş? Nasıl bak? Hala bakıyor bana. Bön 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 bakıyor. Yalnız koyun bulmamız lazım. Sıkıntı. Koyun bulmamız lazım. Belki ben videoyu kapattıktan sonra çevreyi de gezintiye çıkacağım arkadaşlar. O zaman bulursam yatağı falan yaparım. Yani diğer bölümde yatak görürsünüz herhalde büyük ihtimalle. Bakarım etrafa. Videoyu çektikten sonra, kapattıktan sonra. Şunları da stick için falan kullanırız beyaz odunlar. Veya belki şu çatıyı yaptığımızda beyaz odunlarla yaparız. Oo, bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Fişe takıp geleceğim hemen. Bir dakika. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bir kesinti yaşadınız. Devam edelim odun kesmeye. İçim dışım odun oldu. Şuna bak, her yer sapling. Tabi geri dikeceğim buraya bunları. Hem belki videoyu kapattıktan sonra dikerim hepsini. Şuralar hep fidan olur, hep fidan. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Tamam tamam, söylemiyorum. Başınızı ağrıtmayayım. Ya abi, bip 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 bip. Oo. Oo, ha tamam, düzeldi. Ya videodayım diyorlar zaten. Videoda değilken müthiş fıstık gibi oyun. Hiç kasma masma yok. Video çok yavaşlatıyor. Normal ağaç. Bu herhalde yeter bize ya. Aynen aynen. Yeter bize. Şu kılıçlarla bir iki tanesini öldüreyim. Ya da öldürmesem, çiftleştirsem mi ki? Bir tanesini öldüreyim. Hadi görüşürüz, eyvallah. Yarın seni keseceğim, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Burada maden yapacağız diğer bölüm arkadaşlar. Yarın veya öbürsü gün gelir herhalde ikinci bölümde. Yarın ne çekerim bilmiyorum. Na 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 na. Şu chest'e de şey yapayım. Anam chest, ha, chest diye crafting table açtık ya, iyi mi? Cık, kafa gitti. Ağaçlar fidana, fidanlar ormana. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Abone olmayı unutmayın lütfen ve videoyu, videoyu beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.